Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çekmeceli derin dondurucu modellerine ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Trendyol'u açtık. Trendyol'dan çekmeceli derin donduruculara bakıyoruz. Siz de videomuzu durdurup ilgili modelin ilgili fiyatını öğrenebilir. Detaylı bilgi için ise yetkili satıcılarla iletişime geçebilir veya Trendyol'dan veya Trendyol gibi diğer satış kanallarından ürününüzü satın alabilirsiniz. Çekmeceli birçok derin dondurucu modeli bulunmakta. Çekmeceliler gerçekten ihtiyacınızı görüyor. Yani derin dondurucu ihtiyacınız için çekmeceli modeller gayet iyi durumda. Bu videomuzda çekmeceli derin donduruculara ve fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.